Merhaba, herkese bugün sizlerle paylaşacağım konu başarının ve motivasyonun önemli bir yönü hakkında. Bu konudan çıkaracağımız dersler hayatınızı değiştirebilir. Başarının yolu kolay değildir. Bu yolda ilerlerken karşılaşacağınız en büyük engellerden biri vazgeçme isteğidir. Ancak unutmayın, gerçek başarı asla kolay elde edilmez. Zorluklarla yüzleşmek ve onları aşmak sizin en büyük gücünüzdür. Bu gücü bulmak için içimizde derinlere bakmalı ve kendimize inanmalıyız. Her büyük başarı öyküsünün arkasında sayısız başarısızlık gizlidir. Bu başarısızlıklar bizi daha güçlü yapar. Thomas Edison binlerce deneme yaptıktan sonra elektrik ampulünü icat etti ve şöyle demişti: "Ben başarısız olmadım, sadece çalışmayan binlerce yol buldum." Bu örnek bize gösteriyor ki başarıya giden yolda vazgeçmek yok. Steve Jobs da benzer bir durumdan geçti. Apple şirketini kurdu ve sonra kendi şirketinden kovuldu ama o pes etmedi, kendi yolunda ilerlemeye devam etti ve sonunda Apple'a geri döndü. Bu süreçte öğrendiği şeyler onu daha da başarılı bir lider yaptı. Bu örnekten çıkarmamız gereken ders şudur: karşınıza çıkan engeller sizi daha iyi bir hale getirebilir. Kendi hayatınızda da bu dersleri uygulayabilirsiniz. Başarısızlık korkusunu bir kenara bırakın ve hayallerinizin peşinden gidin, hatırlayın. Başarılı olmak için önce başarısız olmaktan korkmayı bırakmalısınız. Her başarısızlık yeni bir fırsattır. Bu fırsatları değerlendirin ve kendinizi geliştirin. Bir diğer önemli nokta ise disiplindir. Disiplin olmadan başarıya ulaşmak neredeyse imkansızdır. Günümüzün başarılı insanları disiplinlerini koruyarak zirveye ulaştılar. Arnold Schwarzenegger şöyle demişti: "Disiplin benim en büyük silahım. Eğer bir şeyi gerçekten istiyorsanız onun için çalışmalı ve disiplini hayatınızın bir parçası haline getirmelisiniz. Sizin en büyük gücünüz kendinizde saklı. Başkalarının ne dediğine değil, kendi iç sesinize kulak verin ve onu takip edin. Kendi potansiyelinizi keşfedin ve onu en iyi şekilde kullanın. Başarıya giden yol kendinizi tanımakla başlar ve bu yolculukta karşınıza çıkan her zorluğu aşarak ilerlersiniz. Son olarak başarı sadece zenginlik veya ün değildir. Başarı kendinizi gerçekleştirmek ve hayallerinizi gerçekleştirmektir. Bu yolculukta her adımda kendinize inanın ve asla vazgeçmeyin. Çünkü sizin başarınız sadece sizin elinizde. Her günü bir fırsat olarak görün ve hayallerinize bir adım daha yaklaşın. Bugün sizlere aktardığım bu dersler umarım hayatınızda yeni bir sayfa açmanıza yardımcı olur. Başarı yolculuğunuzda her zaman yanınızda olduğumu unutmayın ve unutmayın ki başarı asla tesadüf değildir. Bu yolda ilerlerken karşılaşacağınız her zorluğu aşmak için içindeki gücü bulun ve asla pes etmeyin. Bu yolculuk sizin için başarılı ve mutlu bir hayata giden yol olacaktır. Hayallerinizi gerçekleştirmek için Bugünden başlayın ve asla geriye bakmayın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, daha fazlası ve yenilikler için abone olmayı ve hemen haberdar olmak için zil butonuna tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda yorumlarda kendi motivasyon şeklinizi ve cümlelerinizi paylaşarak hem kendinize hem okuyanlara destek olabilirsiniz. Yani bir topluluk oluşturabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.